Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Niğde'nin Aşağı Kayabaşı bölgesindeyiz ve yanımda şu anda perde sektöründe çok tecrübeli bir isim var. Sizleri kendisiyle tanıştırmak istiyorum.
3 çocuk annesiyim. 13 yıldır faal olarak bu mesleği yapmaktayım. 2011'den beri kendi mağazam var. 2011'de KOSGEB girişimcilik desteğiyle açtım. Sonra 2014'te 5 kişinin çalıştığı bir atölye, tekstil atölyesiyle büyüttüm Karaman Ermenek ilçesinde. Burası da ikinci şubemiz. Niğde'de bir yıl önce açmayı tercih ettik. Şu an için güzel. Halkı bizi sevdi. Bir yıldır kabullendi. Pandemiye rağmen güzel işler yapmaya başladık. Devam ediyoruz hizmet vermeye.
Peki Niğde'de şube açma fikri nasıl oluştu?
Niğde'de şube açma fikri, kızım burada üniversite okuyordu. İkincisi de küçük kızım da lise kazandı. Ben de buraya bir ev açma ihtiyacı duyduk. Yani hem çocuklarımla birlikte olayım hem de birazcık gelişme açısından işimle ilgili büyümeyi ve markalaşmayı düşünüyorum. Hizmet her yerde hizmet dedik.
Evet. Peki burada hangi hizmetleri veriyoruz? Hangi perde çeşitlerimiz mevcuttur?
Burada perde ve ev tekstiliyle ilgili bütün çeşitlerimiz mevcut. Fon, tül, stor, zebra, dikey perde, ofis perdeleri ve evle ilgili çeyiz ve kullanımla ilgili. Ev tekstiliyle ilgili aklınıza gelecek her şeyi üretiyoruz. Üst katta atölyemiz, makinalarımız mevcut. Hem Ermenek Karaman'daki hem de Niğde'deki mağazamızda. Hurç, nevresim, yatak örtüsü, aklınıza ne gelirse.
Burada ve Karaman'daki şubemizde de atölyemiz olduğundan bahsettiniz. Bu perdeleri siz mi dikiyorsunuz?
Evet, birebir hepsiyle ben ilgileniyorum. Çoğunu kendim dikiyorum. Özellikle montaj ve ölçü kısmına kendim ve kızım gidiyor. Dikiş konusunda da deneyimli elemanlarımız mevcut. Kendim ve kızım da dikmekle birlikte elemanlarımız en az 5 yıllık, şu an en az çalışan. İşinizde farkınız ne derseniz kesinlikle işçilik. İşimizi profesyonelce ve severek yapıyoruz.
Çok güzel profesyonel bir ekibimiz var. Peki bu profesyonel ekip hangi perdeleri yapabiliyor?
Profesyonel ekip fon, tül, kruvaze, dikimle ilgili Yani aklınıza gelecek her tür şu an.
Kruvaze ve balon perde dediğiniz perde çeşitleri dikkatimi çekti. Bunlar nasıl oluyor?
Balon perde ay şeklinde böyle dilim dilim oluyor.
Hı hı.
Kruvaze de hani kruvaze yaka deriz ya, ikiye ayrılan şekilde.
Evet. Hı hı. Peki bu perde çeşitlerinin değişimi nasıl oluyor? Yani kişiye özel bir kullanımı mı var yoksa siz tavsiyelerde mi bulunuyorsunuz?
Tavsiyelerde bulunuyorum. Kişiye özel değil ama kişinin kullanımına göre öncelikle evi görüyoruz.
Hı hı.
Kullanım şekline, pencereyi çok açıyor musunuz yoksa kapı var mı?
Hı hı.
Hani o eve ve kullanıma uygun hangisiyse onu öneriyoruz. Birlikte müşterimizle karar veriyoruz.
Hı hı. Peki ben size bir perde çeşidi gösterdiğimde ya da aklımda bir tasarım olduğunda size gelip söylediğimde siz bana bu konuda da yardımcı olabiliyor musunuz? Kişiye özel tasarımlarınız da var mı aynı zamanda?
Tabii ki kişiye özel tasarımlarımız mevcut ve özellikle hani olmayan bir şeyde birlikte de tasarım yapabiliriz. Örnek vereyim, bir düğün fotoğrafınızı da bastırabiliriz. Zebraya veya herhangi bir fona, tüle, halıya, çocuk odalarımız için herhangi bir şey karakterini, çizgi film karakterini.
Hı hı.
Yani tutun da siz hayal edin, biz tasarlayalım adı altında aklınıza gelen her şeyi üretebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi biz burada perdemizi seçtik, rengine karar verdik ancak evdeki mobilyamızla, halımızla uyacak mı bunu bilemiyoruz. Bu konuda yardımcı olabileceğiniz bir durum oluyor mu?
Kesinlikle birebir kartelalarımız var, ürün numuneleri. Onu birebir eve götürüp de deneyebiliriz. Müşterimizin herhangi bir kırlentini veya bir detayını resmi çekip burada da uygulayabiliyoruz. Diyelim ki yine de kararsız müşterimiz. Perde giydirme programımız var. İstediği, hayal ettiği ürünleri daha önce yapılmış ürünlerden göstererek seçiyor. Bu olsa nasıl olur veya diğer model olsa nasıl olur gibi kendi eve dikilmiş, asılmış halini perde giydirme programıyla gösterebiliyoruz. Hacer Pamuk Hayal Perde ve Hayal Perde ve Çeyiz Ermenek olarak 2 adet Instagram'ımız mevcut. Instagram'ı daha çok faal kullanıyoruz ve orada iletişim bilgilerimiz mevcut. Bilinen bütün markalarımız mevcut ve bütün mağazalarda bulabilirsiniz ama en önemlisi bizi ayıran tek nokta işçilik. Kaliteli işçilik ve ürün ve sonrası hizmet ve güler yüz.
Hı hı.
Müşteri memnuniyetimiz ön planda. Türkiye'ye ve bütün dünyaya en iyi şekilde kaliteli hizmet vermek misyonumuz. Sloganımız siz hayal edin, biz tasarlayalım. Aklınıza gelebilecek bütün perde ve ev tekstili ürünlerini üretebiliyoruz.
Peki her bütçeye, her kitleye uygun ev tekstil ürününüz var mı?
Kesinlikle. Hani ben bize gelenlerde de söylüyorum. 1000 liraya da bir daire yapabiliriz, 10.000 liraya da. Bu tamamen müşterimizin tercihi ve bütçesine bağlı ve inanın ikisi de aynı kalite oluyor. Tamamen görsel ve zevke dayalı çok güzel ürünler çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz hayal edin, Hacer Hanım tasarlasın diyelim ve evinizde perde, ev tekstiline dair herhangi bir eksiğiniz varsa ya da yenileme yapmak istiyorsanız Hacer Hanım'la iletişime geçebilirsiniz diyelim ve bir sonraki durağımıza geçelim.